Evet, şekil özdeş karelerden oluşmuştur. Şekilde taralı, taralı kare içinde bulundurmayan kaç kare vardır diyor. Şimdi yine sağ alt köşe kuralından sayıyoruz. Kare sayısı bir, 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 bir. Şurası iki tane kare köşelik yapar. bire bir ve ikiye ikilikten. Bu da aynı şekilde iki taneye. Bu da iki. Bu noktada iki tane kareye köşelik yapar. Burası iki tanesine. Bu da iki taneye. Bu da iki taneye. Geliyoruz. Bura bire birlik ve iki ikilik olduğu için iki iki alamayacağız. Bir tane bir alacağız. Burayı da iki alacağız. Burada bir alacağız. Çünkü sadece bire birlik sayabiliyorum. iki ikilik saydığımda onu da almış olur. bir diyoruz. Bu da aynı şekilde bire birlik ve iki ikili alırsam onu almış olur. Yine bir diyoruz. Burası ikidir. Bura aynı şekilde ikidir. Bu da ikidir. Bu da ikidir. Şimdi ikileri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. yirmi dört tane oradan. Birleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki de oradan. O zaman diyoruz ki bu otuz altı tane saydığımız kare e, mavi kare içinde bulundurmaz. Cevabımız Edirne olur diyoruz.